Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Artık oyun videolarımızı ne yapıyoruz? Sonuna geliyoruz. Şimdi normalde notlarımızda da göreceksiniz. Oyunla ilgili bakın dikkat edin, tanımları yaptık. Oyunun süreçleri üzerinde ve kuramcılar üzerinde durduk. Ve oyunla ilgili ne yaptık? Kuram ve modellerimizi sizlere gösterdik. Ve dedik ki oyun nasıl değerlendirilir? Bak bundan da bahsettik. Oyunu okumak kavramından ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Şimdi geçen hafta ben size kuram temelli oyunları anlatmaya başlamıştım. Hatta ilk yaşa bağlı oyunlara baktık. Sonra neye baktık? Kuram temelli oyunları işlemeye başladık. Hatta buradan kaç kişiyi görmüştük? 4 kişiyi görmüştük. Neydi onlar? Hatırlayalım. Piaget'i gördük, Hat'ı gördük, Parten'i gördük ve Erikson'u gördük. Bunlardan kim çok önemliydi? Parten oldukça önemliydi. Lütfen unutma. Parten önemliydi. İlk oyunu sınıflandıran kişiydi. Lütfen bunu unutmuyoruz. Bak dikkat et. Oyunu ilk sınıflandıran kişiyi sorduklarına demek ki ben ne işaretleyeceğim? Parten'i işaretleyeceğim. Hani şöyle düşün olayı. Bu ne yapmış? Almış, parmaklarını saymış 1, 2, 3, 4, 5 diye. Ne yapmış? Ben demiş oyunu 1, 2, 3, 4, 5 diye sınıflandırırım. Hatta ne yapmış? Biraz da yaşa bağlı olarak da bunu sınıflandırmış. Peki şimdi birkaç soru cevap yapalım. Biz Piaget'in oyun kuramlarını görmüştük. Ne görmüştük Piaget'te? Hemen bir hatırlayalım. Alamadım cevapları. Alıştırmalı gördük, sembolik gördük, kurallı oyunu gördük. Biliyorsunuz Piaget yaşa bağlı bir oyun kuramcısıydı. Gelişimi baz alıyordu ve ilk 12 yaştaki oyunu ne yapıyordu? İnceliyordu. 0-2 neydi? Alıştırmalıydı, lütfen unutma. 2-6 neydi? Sembolikti. 6-12 neydi? Kurallı oyunlardı. Hat'ı görmüştük. Hot dog'dan gelsin aklınıza demiştim. Hot dog'u bilmiyordunuz. Onun bir sandviç olduğunu ne yaptınız? Öğrendiniz. Neyi vardı Hat'ın? Epistemik. Episte neydi arkadaşlar? Bilgi. Bak dikkat et. Hot dog'un ne olduğunu öğrendin. Kodlama yaptık. Hat. Hat ne diyordu bize? Epistemik oyundan bahsediyordu. İlk çocuk bilgi edinir. Sonra bu bilgilerini oyuncu olarak oyunun içerisinde gösterir. Oyuncu oyunu gösterir. Bak dikkat et. Ve neyi gösteriyordu bize? Kurallı oyunları gösteriyordu. Lütfen unutmayınız. Oyuncu oyunda biraz hayali hareket ediyordu. Epistemikte bilgi ediniyordu. Kurallı oyunda artık kurallarına göre oynuyordu. Peki kimi gösterdik? Parten'i gösterdik. Bak Parten'de de unutmuyorsunuz. Parten ilk sınıflandırmayı yapan kişi, lütfen unutma. İlk oyunu sınıflandıran kişi kim dediklerinde hemen ne işaretleyeceksin? Parten'i işaretleyeceksin. Peki kim vardı? Ne oyunu vardı burada? Katılımsız oyunu vardı. Çocuk ne yapmıyordu? Bir oyun gibi oynamıyordu, uğraşsızdı. Oyun oynamak için uğraşmasına gerek yoktu. Bedeni onun için bir oyuncaktı. Elini, kolunu, bacağını kaldırıyordu, oyun oynuyordu. Sonra ne yapıyordu arkadaşlar? Haliyle biraz yalnız oyunlar oynuyordu, izole oluyordu. Ne yapıyordu? Çekiyordu kendini, bir halının üzerine oturtturuyordunuz çocuğu, o saatlerce oynuyordu.
Sonra hangi oyunu göstermiştik? İzleyici, seyircili olduğu oyunu göstermiştik. Hatta hatırlarsan bir Türk filmine örnek vermiştim. Hatırla, Hüdaverdi, kapıyı çalıyor, Ali Bey amca diyor, geliyor, adam sapık gibi gözlemliyor. Ona sorular soruyordu ama hiçbir zaman oyuna girmiyordu. Ya da hatırla, Hababam sınıfındaki çocuk gibi dışarıdan izliyor. Aa, size nasıl ceza verildi diyor. Seyircili bir yapısı vardı. Paralel oyunlar oynuyorlardı. Aynı ortamda ama ne değil? Birlikte değil. Bak dikkat et, ortam aynı ama birlikte değil. Materyaller bile hemen hemen o ortama ait ama hiçbir şekilde neyi paylaşmıyorlardı? Oyunu, amacı paylaşmıyorlardı. Yine neyi göstermiştik arkadaşlar? Birlikte oyun oynuyorlardı. Burada da mızıkçılık yaparlar. Dışarıdan kurallar konuluyordu. Bu kurallara uyuyorlardı. Öğretmen gittiği zaman kuralı ne yapabilir? Bozabilir. Bak dikkat et, öğretmen gittiğinde kuralı bozabilir. Nasıl oynuyordu? Birlikte oynuyordu. Ama her an mızıkçılık ortaya çıkabilir. Genelde okul öncesi öğretmenlerinden ne istiyoruz? Bunu unutmuyorsunuz. Birlikte oyunu istiyoruz. Çocuklar birlikte oyun oynasınlar istiyoruz. Ve en son işbirlikte oyunlar oynayacaklar. Kuralları kendileri belirleyecekler. Artık seninki batağı eşli oynayacak. Bak eşli batak diye bir şey yok ama eşli oynayacak. Kendisi o okey'e çeşitli örnekler sunacak. Renklisini oynayacak, farklısını oynayacak. Yani oyunla ilgili kuralları kendileri koyacaklar. Gerektiğinde kuralları da ne yapabilecekler? Değiştirebilecekler. İşbirliği içerisinde oynayacaklar. Ve Erikson'dan bahsetmiştik. Erikson unutma. Kişisel oyunu vardı. Mikro ve makro oyunu vardı. Kişisel oyun neydi arkadaşlar? Bedenine yönelik, yani kendine yönelik. Mikro çevresindekilerle oynuyor ve makro da artık en dıştaki bireylerle oyun oynuyordu. O zaman yakın çevresi kelimesini gördüğünde ne aklına gelecekti Erikson'da? Mikro. Eğer biraz daha açılıp ailesinin dışarısına çıkarsa makro aklınıza gelecekti. Peki şimdi bugünün konularına bir bakalım. Bugün kim var? Şeytan Sheridan var. Bak Şeytan Sheridan diyorum, dikkat et. Çünkü neden? Şeytan Sheridan oyunla ilgili çok değişik yapılar bulmuş. Peki kim var? Smileski var. Sen bunun güldüğüne bakma, smiley yaptığına bakma. Piaget'in oyununu almış, genişletmiş arkadaşlar. O yüzden Piaget'in oyununu genişleten kişi kimdir? Smiley, Gülen Smileski'dir. Sonra kimi göstereceğiz? Hutches, Huggies. Bak şimdi çok fazla kullanmak istemiyorum ama bebeklerde çok kullanılır. İşte bu bebeklerdeki bu durumla ilgili, o psikomotor davranışlarla ilgili yapılarda Hutches bence örnek. Hani bebeği bezlersiniz. O bezli anlarında bir sürü oyunlar oynar. Hutches'ı göstereceğiz. Ve neyi göstereceğiz? Demi Moore.
Şaka şaka yaptım. Mur'u göstereceğiz arkadaşlar. Bak Mur da oyunlara farklı bir yaklaşım yapmış. Gayet yaratıcı davranmış. Hatırlarsan bir hayalet film vardı. Gayet yaratıcı bir filmdi. Adam diğer dünyaya geliyordu ve tekrardan sevgilisini ziyarete geliyordu. Uyarmaya çalışıyordu. Yaratıcı bir film ortaya koyacak. Şimdi biz bunlara tek tek bakmaya başlayalım. Kim bu? Sheridan. Şeytan Sheridan diyorum ben buna. Şeytan Sheridan diyor ki çocuk aktif olsun. Hakikaten şeytan da gayet aktif. Ruhunuza girer. İlk ne oynuyor çocuk? Aktif oyun oynuyor. Neden aktif oyun oynuyor? Bedenini, çevresini oyun adına aktif bir şekilde ne yapıyor? Kullanıyor. Duyu motor oyunlar diye de geçiyor bu. Yani tamamıyla çocuğun bedeniyle yaptığı hareketleri gösteriyor. Hani gıcık gıcık çatalı defalarca vurur ya. Ne aklına geldi? Devresel döngüseller değil mi? Hani böyle sürekli bir hareketi alır da yapar ya, bla bla der ya. Hani kapağı sürekli çarpar ya. İşte biz ona ne oyun diyoruz? Aktif oyun diyoruz. Demek ki aktif oyunda biraz daha ne var? Bakın dikkat edin, duyu motor hareketlerin aktif olduğu bir durum var. Peki başka hangi oyunumuz var? Şeytan Sheridan'da, tabii ki işin şakası bu. Sheridan'da keşif ve manipülasyon oyunlar var. Şimdi manipülasyon ne arkadaşlar? Manipülasyon. Ne aklınıza geliyordu manipülasyon deyince? Nesneye kuvvet uygulama. Bak bir hamurun şeklini değiştirdiniz, bu ne olur? Manipülasyon oyunu oynur. Aldığınız bir şeyin şeklini farklı bir tarzda kestiniz, biçtiniz, ne olur? Manipülasyon oyunu olur. Yani bir nesnenin güç vasıtasıyla neyini değiştiriyorsunuz? Şeklini değiştiriyorsunuz. Biz onlara ne diyorduk? Manipülasyon oyunlar diyorduk. İşte çocuk nesnelerin şekillerini değiştirebilmeyi, nesnelerin üzerinde çeşitli şekiller yaratarak bir oyun sergileyebilmeyi ne yapıyor? Öğreniyor. İşte biz ona keşif ve ne diyoruz? Manipülasyon oyun diyoruz. Hani şu kumu seriyorlar da bir kum sanatçıları var. Kumun üzerinde resimler yapıyorlar ya arkadaşlar. O manipülasyon aslında. Bak dikkat et. Kumun üzerine ne uyguladı? Güç uyguladı. Hani çocuklar kumun üstüne şekiller çiziyorlar ya. O manipülasyon işte. Demek ki ne uygulayacak? Bir nesnenin üstünde güç uygulayacak ve o nesnenin nesini değiştirecek? Farklı bir tarzda kullanımını, yani şeklini değiştirecek. Peki bir diğeri yapısal oyunlar. Yapısal oyun dedi yapı inşa oyunları. Şimdi arkadaşlar biz evdeki bütün nesneleri oyuncak adına kullanabiliriz yapı inşa oyunlarında. Mesela çocuk minderleri üst üste koyabilir. Mesela çocuk çatal, kaşık, bıçağı farklı yönde kullanabilir. Ama en ünlüsü burada nedir? Legolardır. Legolarla oynayan çocuklar yapı inşa oyununu yaparlar. O yüzden unutmayınız, yapı inşa çocuktaki yaratıcılığı ne yapar? Arttırır. Bırak etrafındaki nesneleri ne yapsın? Kendine göre düzenlesin ve bunlardan yeni bir şey ortaya çıkarsın. İşte biz buna yapısal oyun, yani yapı inşa oyunları diyoruz.
Peki bir diğeri yap inan oyunu. Yani yaptıklarına kendi inanacak. İşte burada kurgular var. Mesela geçenlerde bize bir misafir çocuk geldi. Çocuk odayı uzay yapmış. Bak inanılmaz. Gökteki o taktığımız lamba ne? Gezegeni. Kendisi gezegenin altında kalmış. Televizyon bunu kovalayan canavar. Bak dikkat et. Kendi yapıyor, kendi inanıyor. Ne yapıyor? Koltuktakileri kendine saldıran bir asker olarak almış. Ve tamamıyla ortamı kurgulamış. Yap inan oyununda kendince bir kurgu yapar. Biraz neye benzer? Dramatik yapıya benzer. Ve belli bir yaştan sonra Sheridan'da da artık kurallı oyunlar başlar. Bak dikkat et. Yaratıcılık ne yaptı? Ortadan kalktı. Niye ismine şeytan Sheridan dedim? Kanına aktı. Aktif oyun. Ne yaptı? Bir keşfetti. Kimin kanına girsem. Keşif ve manipülasyon oyunlar. Ne yaptı? Ortalıkta vallahi günah icat etti. Yapı inşa oyunları. Dikkat et, yapısal oyunlar. Sonra ne yaptı? Ortama öyle bir kurgu koydu ki siz bile inanamadınız. Yap inan oyunları ve en son kurallı oyunları görüyoruz. Evet, Smiley dediğime bakma, Smiski dediğime bakma. Neydi? Hemen hatırla. Piaget'in oyun kuramını genişleten kişiydi Smiski. Öyle güldüğüne bakmayın. Şimdi Smiski'nin oyun türleri Piaget'in oyun basamaklarına ne yapıyor arkadaşlar? Benziyor. Peki Piaget'in oyun basamaklarında ne vardı? Alıştırmalı, sembolik ve kurallı oyunlar vardı. Bak o zaman bu adamın da en son oyun türü ne? Bu bilim insanının kurallı. Demek ki diğerlerini ne yapmış biraz daha? Geliştirmiş. Peki ilk oyunu ne? Fonksiyonel oyun. Fonksiyonel oyun dediğini arkadaşlar Piaget'in alıştırmalı oyunu. Yani bir hareketi defalarca yapacak, bir hareketi tekrarlayacak, devresel, döngüsel tepkileri fazlaca ortaya koyacak. Biz o ne diyoruz? Fonksiyonel oyun diyoruz. Peki ikinci oyun arkadaşlar ne? Aynısı yapı inşa kısmı. Yani burada alacak bir şeyi yapısal anlamda ortaya çıkacak. Demek ki Smiski'nin ikincisi yapısal oyun. Yap ve inşa. Neydi? Legolar. Neydi? Bir şeyi üst üste koymak, dizmek, farklı bir tarz elde etmek. Yapı inşa oyununda etrafımızdaki nesneleri ve bize verilen oyuncakları üst üste koyarak farklı şeyler oluştururuz. Hakikaten öyle değil midir? Bir anda köprüler oluştur, bir anda yollar oluştur diyor. Peki en sonuncusunda ne vardı? Bak dikkat et. Normalde Piaget'te kurallı vardı. O ne ekleyecek arkadaşlar? Sembolik bir oyun ekleyecek. Demek ki biz burada neyi görüyoruz? Smiski'de Piaget'ten farklı olarak ortaya iki tane oyun eklediğini görüyoruz. Ve en sonunda da ne oluyor? Kurallı oyunlara geri dönüyor. Peki bizim sembolik dediğimiz oyun türü neydi?
Canlandırmacılık. Hatırla. Yine nedir? Dramatik durumları ortaya koymasıdır. Yani bir şeyleri hem taklit etmesi, taklitlerin dışına çıkması, bir süre sonra artık kendince yaratıcılıklar kullanması, hayal gücünün ne yapması, ortaya çıkması. Hatta Vygotsky'de mış gibi oyun diye geçiyordu bu sembolik oyunlar. Demek ki Smalsky'de ilk ne oynadı? Fonksiyonel oyun oynadı. Sonra ne oynadı? Yapısal oyun oynadı. Sonra ne oynadı arkadaşlar? Sembolik oyun oynadı. Ve en son ne oyun oynadı? Kurallı. Peki Piaget'te kaç oyun vardı? 3. Smalsky'de kaç oyun var? 4. Peki Hutchins. Şimdi Hutchins diğerlerinden farklı. Hepsinde yaş vardı. Oyunda belli bir sıra vardı. Hutchins'te böyle bir şey yok. Hutchins diyor ki oyun bir etkileşimdir. Yani bir iletişim aracıdır. O yüzden oyunun yaşları yok. Arkadaşlar belli bir yaşa göre düzenlenmemiştir. Tamamıyla sosyal etkileşim üzerine düzenlenmiştir. Hakikaten tak bezi çocuğa, geçsin ortalıkta, kodlamayı anladın. Niye? Söyleyemiyorum bazı şeyleri. Yayındayız. Yayın sonrası söyleyebiliriz. Taktım bezi, çocuk ortamı ne yapıyor? Tanıyor sosyal etkileşimde. Peki sosyal etkileşim deyince çeşitli oyun türleri bulmuş. İyi ki zor ve takla oyunu. Bak aynı ismindeki gibi. Çocuk dikkat ederseniz yerde ağlanmaktan hoşlanır böyle. Ayağınla çocuğu itekle, kakakla, itekle, kakakla hiçbir problem olmaz. Ne yapıyor? Çocuğu yerde oynarsın, taklalar attırırsın, jimnastik hareketler yaptırırsın. Biz buna zor ve ne oyunu diyoruz? Takla oyunu diyoruz. Bir diğeri ne oyun? Sosyal oyun. Sosyal oyun ne arkadaşlar? Model aldığı oyun. Yani etrafındaki insanları ne yapıyor? Taklit ediyor. Bak dikkat et, model oluyor. Peki model kelimesini normalde kim kullanıyor? Bandıra bandıra. Bak bandura kullanıyor arkadaşlar. Bandura da vardı taklit. Ama Hutchins ondan bu kuramı almış ve onun ismine ne demiş? Sosyal oyun demiş. Hatta şöyle demiştik ya biz bandura için. Bandura bandura deriz. Ye fasulyeni bandıra bandıra. Görsün küçük bandura, o da bandırsın fasulyesinin ortasına. Bak dikkat et, taklit etti. Hutchins da buna ne diyor? Sosyal oyun diyor. Peki bir diğeri yaratıcı oyun. Bak yaratıcı oyun dediği şey ne? Artık kendisi bir kurgu yapacak ve bu kurguya uygun etrafındaki nesneleri yaratacak. Hani alıp da bebeğine ninni söylemesi bir yaratıcılıktır mesela. Aa, Piaget'te neye denk geliyor? Canlandırmacıda. Gördünüz mü? O bunun ismine ne demiş? Yaratıcılık demiş. Hatta arkadaşlar ona bağlı olarak yaratıcılıkla karıştırmamanız gereken sosyodramatik ve dramatik oyunlarınız var. Bak yaratıcılıkta bir şeyleri kendince yaratıyor. Sosyodramatikte ise kurgusu tamamıyla toplum üzerine ve etrafındaki insanların rollerini farklı şekilde ortaya çıkartıyor. Bak sosyodramatikte dikkat et. Etrafında gördüğü insanları farklı tarzda yorumluyor. Peki dramatikte ne? Etrafında gördüğü olayları kendine göre yorumluyor. O zaman yaratıcılıkta yepyeni bir şey ortaya koydu. Sosyodramatik oyunda etrafında gördüğü insanları kendine göre yorumladı. Dramatikte dikkat et, etrafındaki olayları kendine göre ne yaptı, yorumladı.
Yaratıcılıkta bir daha söylüyorum, yepyeni bir şey ortaya çıkar. Peki bir diğeri, o da sorularda çıkar, görürsünüz. Bir ne oyunudur? Keşif oyunudur. Peki keşif dediği ne sizce? Keşif, etrafı keşfetmek. Yani demin görmüştük ya, kimde vardı keşif? Yine bak dikkat et, aktif oyunu sergileyen Sheridan'da vardı. İşte kimde de var? Hutches'ta da var. Etrafını keşfederek oynar. Etrafındaki nesneleri keşfeder, insanları keşfeder, durumları keşfeder, gittiği mekanları tanır. Bunlar keşif oyunu diye geçiyor. Peki bir diğeri ki bence burada çıkabilecek oyun türü lokomotor oyundur. Hatırla lokomotor oyunları. Neydi lokomotor? Büyük kas becerilerinin oldukça geliştiği, bireyin mekansal anlamda yer değiştirdiği, sabit oyuncaklar olması gereken. Bak dikkat et, 3 farklı özellik söyledik. 1. Birey lokomotorda ne değiştirir? Yer değiştirir. Bir yerden bir yere yürüyebilir ya da bir yerde sallanabilir. O yüzden büyük oyuncaklarla oynuyorsa lokomotorda o oyuncakların sabitlenmesi gerekiyordu. Genelde yer değiştirme olarak da alınır. Yine Hutches'ta ortaya çıkabilecek başka bir oyun türü arkadaşlar nedir? Unutma, derin oyun. Derin oyun tehlikeli oyundur. Sorularda çok çıkar tehlikeli oyunu. Hani şu suyun kenarında yürümeye çalışıp da suyun içine düşen çocuklar var ya. Hani şu kaldırımın kenarından yürürken ağzınızı burnunuzu kırdığınız anlar var ya. Onlar derin oyun. Hani annen diyor ya şuraya çıkma evladım dediğinde inadına çıkıyorsun ya. Biz onlara ne oyun diyoruz? Derin oyun diyoruz. Lütfen unutmayınız. Ne diyormuşuz? Derin oyun diyoruz. Peki bir diğeri bakın Moore'du. Hutches'tan sonra ortaya koyacağımız kuramcımız kimdi? Moore. Şimdi Moore ne diyor? Moore'un oyun türleri Hutches'tan farklı. Biraz daha yaş var ve gelişimsel bir özellik taşıyor. Unutma, Hutches diğer kuramcılara göre sosyal etkileşimi savunan bir kuramcıydı. Şimdi Moore ne? Demin ne demiştim size? Demi Moore'un bir filmi vardı. Hayalet. Gayet yaratıcı. Adam ölüyor. Diğer dünyadan geri geliyor. Hakikaten çok yaratıcı bir film yapmışlar. Sonunda da el sallayıp gidiyor. Allah izin verirse gelir gibi oldu. Bak dikkat et. O yüzden Moore'da şunu görüyoruz. Moore'un ilk oyunu aktif oyun. Aktif oyunda bedenini, çevresini en aktif şekilde tanıyor. Bak dikkat et, bedenini ve çevresini en aktif şekilde tanıyor. Çocuğun en hareketli olduğu da oyun türüdür. Bacaklarını kollarını oynatır. Aynaya bakarsınız sevinir, gülücükler atar. Sürekli bir hareket halindedir yürüdüğünde. Etrafını tanımak adına bir altyapıya sahiptir. Aktif oyunu unutma, bedeni oldukça hareketlidir. Bir diğerine toplumsal oyun. Toplumsal oyun, toplumdaki rolleri öğrendiği oyun. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Tanımlar aynı, isimler değişiyor. Bak dikkat et. Tanımlar aynı, isimler değişiyor.
Bir diğer öğretmenlerim bilişsel oyun. Bilişsel oyunu biz kimde gördük? Epistemik kimindi? Alayım epistemik. Hot dog unutma. Bilişsel oyunda aynı bunun gibi. Bilgiyi edinmek adına oyunlar oynuyor. Mesela kağıdı kırıştırıp bakabilir ne olduğuna. Hani biliyor musunuz bir televizyon programı vardı. Burada çocuklar keşif yapıyorlardı. Küçük keşifçiler diyorlardı. Küçük işte bilim adamları, bilim insanları diyorlardı. Bak oradaki çocuklar bilişsel oyun oynar. Buna dikkat edin. Ve sonra ne oyun oynuyor? Düşsel. Düşsel nedir arkadaşlar? Hayalleriyle ilgili. Bak dikkat et nasıl? Hayalleriyle ilgili. Yani o hayallerini neye dökmeye çalışıyor? Gerçeğe dökmeye çalışıyor. Hayali arkadaşlar olabilir bu oyunda. Hayali kişilikler yaratabilir. Korkmayın arkadaşlar. Eğer bu kişilikler değişmiyorsa korkun. Bak bu kişilikler, özür dilerim, bir iki kişiyi buluyorsa kork. Bu kişilik değişmiyorsa korkma arkadaşlar. Aynı kişi ise korkmayın. O onun nesidir? Hayali arkadaşıdır ve burada nasıl oyunlar oynuyor? Düşsel. Hatta burada Pamuk Prenses olur. Sana iyileştirici gücümü gönderiyorum. Cinderella olur. İşte Heidi olur. Düşsel oyunlar oynuyor. Yani gerçekle hayali birbirinden ne yapamıyor? Ayırt edemiyor. Bir diğeri yaratıcı oyun. Arkadaşlar yaratıcı oyunda artık kendince kurallar üretecek. Ve ne olacak? Yaratıcı olacak. Yepyeni bir mekanizma ile oynayacak. Bak yaratıcı oyunun en büyük özelliği proje tabanlıya çok uygun olmasıdır. Çocuklar ortaya ne koyarlar? Belirgin bir proje ortaya koyarlar. Yani ortaya çok ciddi bir ne çıkar? Ürün çıkar. O yüzden yaratıcı oyunda çizdikleri resimler buna alınabilir. Oluşturdukları sanat eserlerinin hepsi alınabilir. Yapmış oldukları müzikler alınabilir. Adam bir rap müzik yapıyor. Mesela nasıl? Rap müziğin içine kendisi söz yazıyor. Bunlar gayet nedir? Yaratıcıdır. O zaman son olarak toparlamak gerekirse biz bugün Sheridan'ı gördük. Unutma. Sheridan ne yapmıştı? Oyunda en çok ne çıkabilir? İsim olarak burada yapı inan çıkabilir çünkü diğer hiçbirinde yoktu. Hangi oyunları vardı? Aktifi vardı. Keşif ve manipülasyon oyunu vardı. Yapısal oyunu vardı. Yapı inan oyunu vardı ve kurallı oyunu vardı. Unutmayınız. Bir diğeri Szymanski'yi görmüştük. Szymanski Piaget'in ne haliydi? Genişletilmiş haliydi. Lütfen unutma. Fonksiyonel oyunu vardı. Ve ne oyunu vardı arkadaşlar? Yapı inşa dedi, yapısal oyunları vardı. Sembolik oyunları vardı ve kurallı oyunu vardı. Kimi genişletmişti? Piaget'i. Ve kimi gördük? Hutchins. Hutchins oyunda sosyal etkileşime inanmıştı. Zor ve takla aynı isimleriyle aynıydı. Sosyal oyun yani model aldığı oyun, yaratıcı oyun, kendinden bir şey kattığı oyun, dramatik durumları kendine göre yorumladığı oyun, sosyodramatik etrafındaki insanların ilişkilerini yorumladığı oyun. Neyi görmüştük? Derin.
Tehlikeli oyunlar oynuyordu. Su kenarında ateşli. Lokomotor hareket ettiği, yani mekan değiştirdiği, mekanda gayet hareketli olduğu bir oyun. Mesela sıraya geçerek yürütürseniz lokomotordur. Bir yerde sallanırsa ne olur? Lokomotordur. Kaba kasın gelişimini etki eden oyunlardı. Keşif oyunu oynamıştı, lütfen unutma. Ve en son Mur'u göstermiştim. Mur da aktifti. Neydi arkadaşlar? Toplumsaldı, bilişseldi, düşsel oyunlar oynuyordu ve en son yaratıcı oluyordu. Lütfen oyunla sağlıcakla kal. Çocuk ruhunu kaybetme ve oyun oynamaya devam et. Öğretmenlerim, bana sorularınızı iletebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.